Arkadaşlar filtre temizliğini sormuşsunuz. Hemen kısaca bahsedeyim size. Bu ürün buradaydı, ben çıkarttım biraz önce. Şöyle açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hav toplamış içine. Bunu temizliyoruz. Sonrasında buradaki bir filtresi daha var aşağıda. Bunu da temizlemeniz daha iyidir ama bunu her yıkamadan sonra gerekmiyor. Bu çünkü ikinci bir filtre emniyet olarak. Bu böyle burada, bilginiz olsun. Hemen 1, 2, 3. O tamam. Bu filtreyi de buraya koyuyoruz. Yani ben biraz sonra temizleyeceğim. Elektrikli süpürgeyle çektiriyorum hatta. Şu şekilde buralar geçmeli. Bilginiz olsun. Hemen şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Bunu da böyle çıkartıyoruz. Bu da gördüğünüz üzere böyle dolduğu zaman boşaltıyorsunuz. Aynı böyle çanta gibi. Bilginiz olsun. Geçirdik böyle. Tambur galvaniz. Genelde tam galvaniz tamburlar biraz daha iyi kullanışlı oluyor ve hafif ve ısı pompalılarda daha ısı iletkenliği iyi olduğu için. Programlarımızı hemen böyle kısaca göstereyim. Wi-Fi programı, Wi-Fi bağlamak için burayı kullanıyorsunuz. Pamuklu, beyazlı, kot, koyu renkler ve renkliler kısmı burada yazıyor. Sentetikler, gömlek, yün, çoğunda yün sertifikası yoktur ürünlerin. Bu üst bir seviye. O yüzden yünlü. Az yükler için. Buralar genelde hep az arkadaşlar. Şöyle kısaca geçeyim. Burada spor sonrası var. Yani spor fitness kıyafetleri. Burada yenileme. Mağazadan sıfır ürün aldığınızda direkt yenilemek için bu programı kullanabiliyorsunuz. Yıkamadan attığınızda üzerindeki kirleri, pisliği temizliyor. Kısa programlar Eco 30. Bunlar az kıyafetlerde kullanılıyor arkadaşlar. 45 ve günlük 59 dakika falan. Burada da kapatıyoruz. Hemen şurada kısaca bir şey göstereyim. Pamukluyu aldım tekrar. Mesela ne kadar yazdı? 2,5 saat. Bu bazen değişebiliyor, kendisi sensörlerine göre ayarlıyor. Dokunmatik ekrandan mesela burada ne var? Askı kuruluğunda diyor. Dolap kuruluğunda, tamamen kuru. Ütü kuruluğunda. Bunu buna göre ayarlayabiliyorsunuz dokunmatik ekranlarda. Gayet de kullanışlı bir makine arkadaşlar. Hoşça kalın.